Hilafet gerçekçi midir özet olarak? Onu sorayım.
Yani şimdi gene o konuyu tartışmaya gelmeden önce Murat Bey, Türkiye'de hani herkesin özellikle de dinlerin yani ulus devlet paradigması. Ulus devlet paradigması bir kere yani Müslüman siyaset anlayışına uygun mudur? Yani bence daha yani buradan başlamaları lazım. Hani belli bir şey, ulusu, belli bir etnisiteyi hani merkeze koyan bir şey. Yönetim anlayışı, bir devlet anlayışı, bir toplum kimlik tasavvuru. Yani Kur'an Müslümanlardan böyle bir şey mi istiyor? Yani anlatabiliyor muyum? Daha buradan baktığımızda hani ulus eksenli bir şey, tasavvurun yani Kur'an'la bağdaştırılması söz konusu değil. Yani müminler ancak kardeştirler buyuruyor Allah ki Kur'an'ında ve onun peygamberi veda haccında, değil mi? Söylediği en temel konulardan biri bu. Renk, ırk, şu bu filan. Yani bütün yani bunlar üzerinden getirilen ayrımların, bunlar tanıtıcı kimliklerken bunları tanımlayıcı kimlikler haline getirmenin Allah'ın bizi o renklilik, o farklılık, o çeşitlilik içindeki yaratmasındaki murada aykırılık olduğu ve bunlar üzerinden bir üstünlük anlayışı geliştirilemeyeceği. Yani Kur'an'da da sünnette de yani bu kadar açık iken bu, ama modern zamanların bir gerçeği ulus devleti. Şimdi onun getirdiği bir dizi problem de zaten sadece bu coğrafya değil, bütünüyle bir Müslüman coğrafyanın bu problemlerle yüz yüze olduğunu düşünüyoruz. Hem işte ne bileyim sınırın iki tarafında ezan okunuyor. İki tarafta da ne bileyim kendisini mümin, Müslüman olarak tanımlayan insanlar var. Ama arada sınır var. Ve ulus devlet tanımları içinde birbirlerini yabancı, hatta yabancıdan öte düşman olarak tanımlayabiliyorlar. Yani bir tarafta siz ulus devlet paradigmasına dair hiçbir sorunuz olmayacak. Öbür taraftan ulus devlet paradigması içerisinden böyle ulus devlet paradigmasıyla açıklanması zaten mümkün olmayan, yani o ulus devlet paradigması dışında ve öncesindeki bir hani realite olan hilafeti buna eklemlemeye çalışacaksınız. Orada zaten hani bir şeyin, bir kakafoninin olduğu besbelli. Bence hani dolayısıyla eğer bu topraklardaki dindarlar hani gerçekten hani hilafetin rüyasını görmek istiyorlarsa ulus devlet paradigmasının Nasıl aşılabileceği ve nasıl Allah'ın muradına uygun şekilde farklılık içinde bir aradalığı mümkün kılabilecekleri. Yani bence bunun üzerinde konuşmaya başlayarak o rüyanın gerçekleştiğini eğer gerçek görebilirler. Gene bence orada yani dünden alınmış fakat zemininden soyutlanmış, sembolik önem atfedilmiş bir unsur yamanmaya çalışılıyor. Yani olmayacağı ve yani bu şekilde olmayacağı, bu şekilde tutmayacağı besbelli bir şey. Gene orada bence bir şey. Hani düşünsel bir yanlış var. Zaman, zemin itibarıyla ve yine bence asıl konuşulması gereken mesele ve asıl durulması gereken yer atlanıyor diye düşünüyorum.